Bir zarın atılması deneyinde örnek uzay E kümesidir. Buna göre SE nedir? Arkadaşlar SE yani tüm durum aslında. Zar atıldığı zaman ya 1 gelebilir, ya 2 gelebilir, ya 3, ya 4, ya 5, ya 6. Görüldüğü üzere toplamda 6 tane durumu vardır. Dolayısıyla SE ne olacaktır arkadaşlar? 6 olarak bulunacaktır. Bir zarın atılması deneyinde zarın üst yüzüne gelen üstüne çift sayı gelme olayı A kümesidir. Buna göre A nedir? Yani SA nedir? A kümesi çift olacaksa zar nasıl çift gelebilir? 2, 4, 6 toplam 600 olduğu için 6 gelebilir. Dolayısıyla görüldüğü üzere 3 tane çift gelme durumu vardır. Dolayısıyla ne olacaktır? SA 3 olarak bulunacaktır. Bir madeni para atıldığında paranın üst yüzüne yazı gelme olasılığı nedir? Arkadaşlar paranın bir yazı bir de tura yüzü olduğu için, yani iki farklı yüzü var. Dolayısıyla iki farklı yüzü olduğu için yazı gelme olayı ne olacaktır arkadaşlar? 1 bölü 2 olacaktır. Neden 1 bölü 2? 2 yüzü olduğu için yani tüm durumum 2 olacaktır. Yazı gelme durumu sadece bir tane olduğu için sonucumuz 1 bölü 2 eşit olacaktır. Diğerine bakalım arkadaşlar. Bir madeni para iki kez atıldığında paranın üst yüzüne farklı sonuç gelme olasılığı nedir? Öncelikle arkadaşlar iki tane parayı atıyorum ben. Tüm durum ne olabilir? Şimdi bu iki para tura tura gelebilir veya yazı yazı gelebilir. Değil mi? Yani aynı gelebilir veya tura yazı gelebilir veya yazı tura şeklinde olmak üzere tüm durumumuz ne olacaktır? Burada 4 olacaktır. Peki istenen durum nedir arkadaşlar? Ne diyor bize? Üst yüzüne farklı sonuç. Farklı sonuç dediği nedir? Bir tanesinin yazı, bir tanesinin de tura, yani yazı tura veya tura yazı şeklinde olmak üzere nedir? İki farklı da durumumuz vardır. Peki olasılık neydi? İstenen bölü tüm durumdur. İstenen 2, tüm durumumuz ise 4'tür. Dolayısıyla 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 olarak bulunacaktır. 6 kırmızı pantolon, 4 sarı pantolon arasından seçilen bir pantolonun kırmızı olma olasılığı nedir? Öncelikle 6 tane kırmızı, 4 tane ne varmış? Sarı pantolon varmış. Toplamda kaç tane pantolon olacaktır? 10 tane pantolon olacaktır. Bize kırmızı olma olasılığını söylemiş. Peki toplamda 6 tane kırmızı pantolonumuz var. Bu bizim için istenen durumdur. Ne diyorum? 6'yı üste yazdım. Toplam pantolon sayısı nedir? 10'dur. Dolayısıyla kırmızı pantolon olma olasılığı ne olacaktır? İstenen bölü tüm durum 6 bölü 10'dan 3 bölü 5 olarak bulunacaktır. Diğer sorumuza bakalım. Bir kutuda 5 tanesi kırık, 8 tane yumurta vardır. Bu kutudan rastgele bir yumurta alındığında sağlam olma olasılığı nedir?
Arkadaşlar 5 tanesi kırık ise toplam 8 yumurta olduğuna göre 3 tanesi ne olacaktır? Sağlam olacaktır. Bize diyor ki sağlam olma olasılığı. Bizden istenen nedir o halde? Sağlam, yani 3 tane. Tüm yumurta sayısı nedir? 8 tane. Dolayısıyla istenen bölü tüm durum ne olacaktır? İstenen 3, tüm durumumuz ise 8. Dolayısıyla 3 bölü 8 olarak bulunacaktır. İki zar birlikte atılıyor. Zarların üst yüzüne gelen sayıların toplamının 7 ve 7'den küçük olma olasılığı nedir? Yani 7 de olabilir topladığımız zaman ancak yani üst sınırımız 7. Dolayısıyla 7 ve 7'den küçük olma olasılığı nedir? Öncelikle zarımızın 600 olduğu için 6 diyorum. 2 tane zar atıldığı için 6 üzeri 2'den tüm durumumuz ne olacaktır? 6 üzeri 2'den 36 olarak bulunacaktır. İstenen duruma bakıyorum arkadaşlar. Toplamımız ya 7 olacak ya da 7'den küçük olacaktır. Bakıyorum arkadaşlar, 1 ile başladığım durumda 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6 yani 1'i 1, 6 diyorum. 6 ile 1'i topladığım zaman 7 oluyor. Üst sınırımız zaten 7. Dolayısıyla 1 ile başladığım zaman direkt 6'ya kadar gelebiliyorum arkadaşlar. 2 ile başladığım zaman 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5. Bakıyorum 2 ile 5'i topladığım zaman 7. Üst sınıra ulaşmış oluyorum. 7 ve 7'den küçük olacak. Dikkat edersem 1, 1 ne yapıyor? Azalıyor. 3 ile başladığım durumda arkadaşlar 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4 olmak üzere buradan da 4 tane durum oluşacaktır. 4 ile başladığım zaman 4, 1, 4, 2, 4, 3 olmak üzere buradan da 3 farklı durum oluşacaktır. 5'e geldiğim zaman arkadaşlar burada 5 ile başlarsak eğer buraya 5'leri yazmamışız ama şöyle 5 diyelim. 5, 1 olabilir değil mi? Şöyle 5, 1 olabilir. 5'te 1'i topladığımız zaman 6 olacaktır. Ve yine 5 ile 2'yi topladığımız zaman ne olacaktır? 7'ye ulaşmış olacağız. Şöyle de 2. 5 ile başladığımız durumda da arkadaşlar 2 farklı. Demek ki 6 ile başladığım durumda da bir tane elde edeceğim. Çünkü dikkat edersem nedir? Bir azalarak ne yapıyoruz? Gidiyoruz. O halde arkadaşlar topladığımız zaman 18, şurası zaten 18 yapıyor. 19, 20, 21 toplamda arkadaşlar şöyle 21 farklı istenen durum ne yapacaktır? Oluşacaktır. O halde istenen bölü tüm durum diyeceğiz. İstenen durumumuz arkadaşlar toplamda 21 farklı durum elde ediyoruz. Toplamda da 36 tane de tüm durum olacaktır. Dolayısıyla 21 bölü 36'dan sonucumuz 7 bölü 12 olarak bulunacaktır. Bir zar atıldığında zarın üst yüzüne 3 gelme olasılığı nedir? Tüm durumumuz arkadaşlar zarda 6 tane yüz olduğuna göre 1, 2, 3, 4, 5, 6 olmak üzere 6 tane ne vardır? Farklı durum vardır. 3 gelme diyor. 3 demek ki 3 için nedir? Bir farklı istenen durum vardır. Dolayısıyla istenen bölü tüm durum ne olacaktır? 1 bölü 6 olarak bulunacaktır.
Bir çift zar birlikte atılıyor. Üst yüze gelen sayıların çarpımlarının asal sayı olmama olasılığı. Dikkat edelim. Asal sayı olmama olasılığını ne yapıyor? Bize soruyor. Öncelikle tüm durumumuzu belirleyelim. Bir zarın 6 tane yüzü olduğu için ne diyorduk? 6, 2 çift, yani bir çift zar atılıyor. Dolayısıyla yani 2 tane zar atılıyor. 6 üzeri 2'den ne olacaktır? Tüm durumumuz 36 olarak bulunacaktır. Bize bu soruda diyor ki asal olmama durumu diyor. Şimdi ben asal olmama durumunu, yani bu iki sayının çarpımı asal olmama durumunu tek tek ne yapmam lazım? Hani bulmam lazım. Ama bu işlem uzun olacağı için şöyle yapabilir miyim ben? Asal olma durumunu çıkartırsam, yani asal olduğu durumu çıkartırsam neydi arkadaşlar? Asal artı asal olmama durumu 1'e eşit olacaktır. Buradan ne yapabilirim? İşleme geçebilirim. Bizden diyor ki asal olmama durumu, yani şunu soruyor bize. Şöyle üstüne çizelim, bunu soruyor. Peki ben eğer kısa yoldan asal olma durumunu bulursam direkt zaten ne yapmış olacağım? Bulmuş olacağım. O halde ben öncelikle asal olan durumlara bakıyorum arkadaşlar. Bunun içinde 1, 2, 2, 1, 1, 3, 3, 1, 1, 5, 5, 1. Yani bunu bulmak daha nedir? Kısadır. Dolayısıyla bu şekilde yapıyoruz. Görüldüğü üzere kaç farklı durumumuz vardır burada? 6 tane asal olduğu durum vardır. Dolayısıyla bu iki zarın üstüne gelen sayıların çarpımlarının asal olduğu durum nedir? 6 bölü 36'dan arkadaşlar 1 bölü 6 olarak bulunacaktır. Bize diyor ki sayıların çarpımlarının asal sayı olmaması. Ne diyeceğiz? Asal olma durumu artı asal olmadığı durumun toplamı neye eşittir arkadaşlar? 1'e eşittir. Dolayısıyla asal olduğu durum nedir? 1 bölü 6'dır. Asal olmadığı durumu zaten bize soruyor. Bunun için de PA üssü diyorum. Eşittir 1 diyoruz. Buradan arkadaşlar şu 1 bölü 6'yı karşıya attığımız zaman asal olmama durumunu kaç olarak buluyoruz? 5 bölü 6 olarak bulmuş oluyoruz. 2 madeni para atıldığında iki paranın üst yüzüne gelen üst yüzüne tura gelme olasılığı nedir? Şimdi şöyle diyoruz arkadaşlar, iki tura tura gelecekmiş arkadaşlar. Bir paranın iki yüzü olduğu için tura gelme olasılığı ne olacaktır? 1 bölü 2 çarpı diyeceğiz. Yine ikinci paranın tura gelme olasılığı ne olacaktır? 1 bölü 2'dir. Dolayısıyla 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den ne olacaktır? 1 bölü 4 olarak bulunacaktır. Gelelim diğer sorumuza. İçinde 3 tane siyah, 6 tane sarı bilye olan bir kutudan rastgele bir bilye çekiliyor. Bilyenin sarı renk olma olasılığı nedir? Öncelikle Bizim bu kutunun içerisinde 3 tane siyah bilyemiz varmış. 6 tane de sarı bilyemiz. Dolayısıyla 6, 3 daha 9 tane de bilye sayımız vardır. Bize diyor ki sarı. Sarı bilye istenen durum sarı. Yani 6 tane bizden istenen durum vardır. Dolayısıyla ne diyorum bunun için 6. Tüm durumumuz nedir arkadaşlar? Yani tüm bilye sayımız nedir? 9. Dolayısıyla 9 olduğu için 6 bölü 9 diyeceğiz. Buradan da sarı gelme durumu olasılığı 2 bölü 3 olarak bulunacaktır. Bir çift zar atıldığında zarın üst yüzeyindeki rakamın birinin birincinin tek, şurası birinin değil, birincisinin tek sayı ve ikincisinin ise 5 gelme olasılığı kaçtır diye söylemiş. Öncelikle yine çift zar atıldığı için ne olacaktır? Tüm durumumuz 6 üzeri diyoruz. Neden 6 diyoruz? Çünkü zarın 6 tane yüzü olduğu için 6 üzeri 2, 2 tane zar atıldığı için 6 üzeri 2, tüm durumumuz 6 üzeri 2'den 36 olarak bulunacaktır. Ne diyor bize? Birincinin tek, ikincisinin ise diyor 5 gelme olasılığı. Demek ki birincisi tek gelecekse, ikincisi 5 gelecekse 1 5 olabilir arkadaşlar. 3 5 olabilir ve 5 5 olabilir. Görüldüğü üzere istenen durum kaç farklı durum vardır? 3 farklı durumumuz vardır. O halde istenen bölü tüm durum yani 3 bölü 36 olacaktır. Bunu da sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 12 olarak bulunacaktır. İki zar birlikte atılıyor. Üst yüze gelen sayıların toplamının 10 olma olasılığı nedir? 10 olma ve 10'dan büyük olma olasılığı nedir diye söylemiş bize burada. Öncelikle tüm durumumuz nedir? Tüm durumumuz 6 bölü 2 diyoruz. Pardon, 6 üzeri 2 diyoruz. O da neye eşit olacaktır? 36'ya. İstenen durum diyor ki 10 ve 10'dan büyük. Ne olabilir? 10 ve 10'dan büyük. 5 5, 5 6 ve 6 5 olabilir. Görüldüğü üzere 3 farklı da istenen durum vardır. Dolayısıyla 10 ve 10'dan büyük olma olasılığı ne olacaktır? İstenen durumumuz 3 tane, tüm durumumuz 36 tane. O halde 3 bölü 36'dan sonucumuz 1 bölü 2'ye eşit olarak bulunacaktır. Rastgele yazılan iki basamaklı bir sayının 9'un katı olma olasılığı kaçtır? Öncelikle tüm durumumuzu belirleyelim arkadaşlar. İki basamaklı toplamda kaç tane sayı vardır? İki basamaklı toplamda 10'dan başlıyorum. 10, 11, 12 nokta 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 99'a kadar toplamda iki basamaklı 90 tane sayımız vardır. Bu bizim için nedir arkadaşlar? Tüm durumumuzdur. Bize ne diyor peki? Bir sayının diyor seçilen bir iki basamaklı bir sayının 9'un katı olma olasılığı.
Şimdi 9'un katı oluşturabileceğim sayılar ne diyeceğim arkadaşlar? 9 çarpı diyorum. İki basamaklı dediği için birden başlamıyorum arkadaşlar. Ne olabilir? 9 çarpı 2 ne olacaktır? 18 2 basamaklı. 9 çarpı 3 ne olacaktır? Yine 2 basamaklı bir 9'un katı sayı. Demek ki ne yapacağım arkadaşlar? 9 çarpı diyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'e kadar gelebiliyorum. 9 çarpı 11 ne olacaktır? 99. 2 basamaklı bir sayı elde edilmiş oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar 9 parantezini aldığımız zaman arkadaşlar burada kaç tane terimimiz var? Şurada da zaten numaralandırmışız. Görüldüğü üzere toplamda 10 tane de sayımız vardır. Demek ki 9'un katı olan iki basamaklı sayımız ise 10 tanedir. Peki bize neyi soruyor? Bunun olasılığını ne yapıyor? Soruyor. Olasılık neydi? İstenen bölü tüm durumdu. İstenen durumumuz kaç tane? 10 tane. Tüm durumumuz kaç tane? 90 tane. Dolayısıyla 10 bölü 90'dan 1 bölü 9 olarak ne yapıyoruz? Bulmuş oluyoruz. İki zar birlikte atılıyor. Buna göre üst yüze gelen sayıların toplamının 7'den büyük olma olasılığı nedir? İki zar atıldığı için tüm durumumuz ne olacaktır? Zarın 600 olduğu için 6 diyoruz. 2 tane zar atıldığı için 6 üzeri 2'den 36 tane tüm durumumuz vardır. İstenen durum ise arkadaşlar bize ne diyor? 7'den büyük. Tamam, demek ki zarın üstüne gelen sayıların toplamı topladığımız zaman ne olacakmış? 7'den büyük. Arkadaşlar 1 ile başladığım zaman ne yapamam? 7'ye ulaşamam. 1 artı 6 diyebilirim en fazla. Topladığım zaman zaten 7'ye ulaşmış olacağım. Ancak 2 ile 6'yı topladığım zaman, yani 2'den başladığım zaman sadece 2'den 2 ve 6'yı topladığım zaman 7'den büyük bir sayı elde ederim. Dolayısıyla 2, 6 diyebilirim. 2, 3'e geleyim. 3, 5 ve 3, 6. Ondan sonra 4, 4, 4, 5, 4, 6. Dikkat edersem hep 1 artıyoruz arkadaşlar. 5, 3 diyebilirim. 5, 4, 5, 5, 5, 6. 6 ile başladığım zaman arkadaşlar yine 6, 2, 6, 3, 6, 4, 6, 5, 6, 6 şeklinde elde edebilirim. Görüldüğü üzere burada 1, 2, 3, 4, 5 olmak üzere toplamda kaç tane istenen durum oluşacaktır? 15 tane. Olasılığını sorduğu için yine bize ne diyoruz olasılıkta? İstenen bölü tüm durum. İstenen 15, tüm durumumuz ise 36'dır. Dolayısıyla 15 bölü 36'dan sonucumuz 5 bölü 12 olarak çıkacaktır.